Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Tahta Kurusu kanalımızın bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizler için tercih edilebilir Top 5 laptop markasını derledik. Öncelikle bu listeyi bizim hazırladığımızı, kesinlikle hiçbir kaynaktan faydalanmadığımızı belirtmek isterim. Sizin de kendi görüşleriniz varsa, bu bilgisayar daha iyi diyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Listemizin 5. sırasında HP marka laptoplar var. HP marka bilgisayarlar gündelik işlemler için, hatta üst modellerine yöneldiğinizde profesyonel işlemler yapabileceğiniz bilgisayarlar arasındadır. Ayrıca HP markası dünyada en çok tercih edilen bilgisayarlar arasında yer almakta. Görsel olarak çok fazla şey sunamasa da performans ve kalite bakımından Top 5 listemize girmeyi hak eden laptoplardan. Listemizin 4. sırasında ise Monster marka bilgisayarlar yer almakta. Monster marka bilgisayarlar hem tasarım hem de performans bakımından tercih edilebilir bir laptop. Ancak kalite yönünden çok da iyi işler yapamadığını söylemeliyiz. Tabii ki fiyat performans olarak değerlendirecek olursak aynı özellikte bilgisayarların çok daha pahalı olduğunu görebiliriz. Aynı zamanda Monster markasının Focus bilgisayarla anlaşmalı olarak bilgisayar ürettiğini söyleyelim.
By the pound, shorty never act wild, very low key on the profile, catching feelings.
Listemizin 3. sırasında Asus marka bilgisayarlar yer almakta. Asus markasını hemen hemen hepimiz biliyoruz. Hatta çevremizdekilerin çoğunda Asus marka bilgisayar olduğunu gözlemliyoruz. Bizce Asus markası bu ilgiyi sonuna kadar hak ediyor. Gerek ürün kalitesi, gerek performans, gerekse müşteri memnuniyeti yönünden oldukça iyi işlere imza atmış bir marka. Tasarım bakımından da çok iyi işler başarmış olmasına rağmen bazı bilgisayarların aşırı pahalı olması Asus markasına şüpheyle yaklaşmamıza sebep oluyor. Genel olarak gayet kaliteli ve tercih edilebilir bir bilgisayar markası olduğunu düşünüyoruz. Listemizin ikinci sırasında MSI marka bilgisayarlar bulunuyor. MSI marka bilgisayarlar ismini son zamanlarda duyurmaya başlamış bir marka olarak gayet kullanışlı bilgisayarlar üretiyor. MSI markası hakkında çok fazla bir şey söylememize gerek yok. Fiyat, performans ve kalite yönünden kesinlikle tercih edilebilir bir bilgisayar olduğunu düşünüyoruz. Listemizin birinci sırasında ismini pek duymadığımız Alienware markası bulunuyor. İlk olarak bu bilgisayarlara göz dikmek için cebinizde bolca para olması gerektiğini söyleyelim. Aynı zamanda bu bilgisayarı bulmak da oldukça zor.
Çok bilindik internet sitelerinde ve AVM'lerde bile göremediğiniz Alienware'i yabancı internet sitelerine sipariş edebiliriz. Ancak az önce de dediğimiz gibi cebinizde bolca para olması gerekiyor. Hem kalite, hem performans, hem de tasarım olarak, özellikle tasarım olarak çok çok iyi işler başaran Alienware listemizin birinci sırasına geçmeyi kesinlikle hak eden bir firma.